Şimdi arkadaşlar bir şeye daha değinmek istiyorum. Onu da şöyle bir alanda yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir e, kısımdayım. Yani denizin yanındayım şu anda. E, aslında şu denizin vurduğu yerlerde biraz kum, çakıl gibi şeyler yapmak istiyorum. Paint'le özellikle yapmak istiyorum bunu. Şöyle gördüğünüz gibi biliyorsunuz Paint'te bu kısım var. Biz burada gördüğünüz gibi bu yeşil alanı aslında boyuyoruz. Şu kısmı. Fakat işte burada e, diyelim ki şu bizim sahil kenarımızdaki e, şeyimiz olsun. Kum tanelerimizin olduğu bölüm olsun. Şöyle boyayalım burayı. Şimdi aslında burayı boyadığımız zaman şurası da biliyorsunuz şeydi. Biraz da şu şiddeti artıralım. Daha çabuk boyamak için. Biliyorsunuz şuraya kadar geliyor olsun. İçeriği de biraz boyatıyoruz. Görüyorsunuz ıslaklık kısmını zaten kendisi veriyor. Şimdi böyle diyelim boyadınız. Bunun kıs içi de böyle şey olmayacak tabii. Biraz taşlı olabilir. Mesela şöyle biraz daha. Pardon, şurayı geri alalım. Hatta şu taşlı daha mantıklı olabilir. Şöyle biraz yükselelim şuraya. Bakalım şu side rock zaten şunu. Oo, bu da çok fazla oldu. Yani şunu yapalım biz en iyisi. Şöyle bakarsak çok fazla taş var. Bunların biraz tile'ini büyütebilirim yani şöyle. Bu da çok fazla şey. Burası biraz böyle çok derin olmadığı için o istediğim hissi vermiyor şu anda. Biraz kum falan yapalım ve çok saçma oldu burası. Güzel bir şey göstereceğim size. Onun dışına şimdi arkadaşlar burada biliyorsunuz çimen falan yapabiliyorduk. Ne yapıyoruz? Grass'a geliyoruz. Açıyoruz grass'ı. Ne oluyor tabi burada e, çimenler ortaya çıkıyor. İşte size'ını, H'ini ayarlıyoruz. Size'ını ayarlıyoruz. Şöyle diyelim ki yüksek. E, tamam yüksek olsun şöyle. Görüyorsunuz ne oluyor? Burada çimenlerimiz var. Fakat çimenleri istersek artırabilir veya e, düşürebiliriz. Mesela diyelim ki şurada gördüğünüz kısım. Burası şu anda çimen. Bakın şu kısım seçili. Toprak kısmı çimeni siliyor görüyorsunuz. Yani kumu olan kısım. Çimeni de seçersem görüyorsunuz ki çimeni artırını görebiliyoruz. Veya burada brush'ın size'ını düşürüp işte biraz daha mesela şöyle bir şey atma şansımız var. Mesela bu neymiş? Ee, şunu mu atsak? Bakalım şöyle bayağı bir taş bu. Değiştireyim. Denemek istiyorum biraz. Bunlar değil. Ha, şu da olabilir.
Mesela işte bir yere kadar taş görüyorsunuz, bu şekilde boyama şansımız var. İşte bir yerden sonra da çimen gibi. Bunları e, dairelerini büyütüp ufaltabilirsiniz. Veya siz buraya kendiniz bir başka şeyler de atabilirsiniz. E, şunların içlerine biraz hafiften hafiften daha fazla bir şeyler koyalım derseniz onlar da tabii daha tatlı durabilir. Görüyorsunuz bu şekilde e, boyama işlemi yapabiliyoruz. Yani çimen olması bir şey değiştirmiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde işlemler yapılabiliyor. Bu da tabii güzel duruyor. Yani hani e, boyayabilmek. Şu doğallık olması daha iyi tabii. Bu taştan bahsetmiyorum. Taşı isterseniz değişirsiniz. Çok önemli bir şey değil. Yani gördüğünüz gibi şöyle yapın. Gider veya çok hafif de yapabilirsiniz onu. Böyle çok hafif bırakabilirsiniz. Bak şuradaki bıraktıklarım gibi bahsettiğim o. Tabii böyle değil de biraz daha şöyle şeyler bırakırsanız güzel olabilir. Görüyorsunuz daha doğal duruyor. Bu şekilde de boyamaya e, katkı sağlayabiliriz. Bu sanki nehir bir yere gidiyormuş gibi bir durum da oluştu. Daha sonra buralara bitkiler falan koyarsak gayet hoş olacak diye düşünüyorum mesela. Şöyle C T R'ye basayım, fazla fazla koyayım hatta şöyle kapalı yani. Arkadaki kısmı görmeyeyim diye falan ya biraz atıyorum. Şöyle bir yere çıktık yani. Görüyorsunuz. Sudan çıktık mı biz böyle bir yer görüyoruz. Başka başka bitkiler, kısa bitkiler falan koyabiliriz. Ee, daha düşük. Şöyle bakın, insan boylarından anlayabiliyoruz onları tabii. İstediğimiz gibi daha düşük bitkiler, çam ağaçlar falan var. Mesela şöyle e, daha çok bu kısma uyabilecek, bakın şöyle palmiye gibi şeyler var. Vallahi bunlar aslında bunlar olsa daha iyi olurmuş yani. Bunları da şöyle yapabilirsiniz. Bakın bu layer'ı da bu arada görmüş olalım. Örnek mesela şimdi burada bir ağaç koydunuz. Diyelim bu ağaçları kapatıyorum ben. Görmek istemiyorum. Bakın oluşturduğum ağaçlar gitti. Burada saklayabiliyorum. İkinci bir layer'a geçerim. Bu layer'a da e, buradaki palmiyeleri yerleştiririm böyle. Gördüğünüz gibi şuralara koyayım. Basılı tutarsanız, nerede bırakırsanız orada şey olur.
Yalnız nasıl palmiye şu dimdik. Bunların yatayları da vardır kesin. Şöyle alçakları falan. Bak şu, şu da güzel bir şey mesela. Araları kapatabiliriz bunlarla. İşte oyunumuz var mesela diyelim ki şeye çıkıyoruz değil mi? Adaya çıkıyoruz falan. Buralarda böyle karıştıralım bunları. En güzel şey de işte böyle bir sistemimize şey yapmaması, yüklenmemesi. Real time aldığı için, bu işlemi yaptığı için gayet güzel gözüküyor. Görüyorsunuz. Şu anda hazır. Şöyle. Başka başka bitkiler de koymak mümkün burada. Bakın şu yatık palmiyeler vardı şunlar gibi. Onları da koyabiliriz. Birkaç tane falan koyabiliriz yani şöyle. Görüyorsunuz. Aralara atarsak şey durabilir. Evet. Birkaç tane de şuraya yapalım arkadaşlar. Bunları şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hemen moment, move moda gelelim. Şunları falan e, istediğimiz gibi şöyle nehire doğru da çevirebiliriz. Ama şuraya doğru da çevirebiliriz mesela. Şunun gibi. Hani kamera açımıza göre e, güzel gözüksünler istiyorum. Şöyle mesela. Ya da biraz daha şöyle gibi. Değil mi? Ne kadar hızlı akıyor ya deniz. Evet, gördüğünüz gibi artık e, bizim bitkilerimizin içindeyiz. Buradan çıkınca da artık e, araziye gelmiş olduk. Kocaman bir boşluğa düşüyoruz. Evet, bu şekilde Paint'i de kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, layer'ı da burada görmüş olduk. Açtığımız zaman diğer ağaçları bakıyorsunuz, çok karışık bir e, ağaç. Yani şu burada mesela kalmış havada. Onu da oradan silelim gitsin şu. Evet, şu anda tamam arkadaşlar artık. Gayet güzel duruyor.